Elektrikli araçların popülerleşmesi. Elektrikli araçların şarjını kontrol etmek için konut PV sisteminin entegrasyonu talebi her geçen gün daha da yoğunlaşıyor. Goodwe, şebeke bağlı ve depolama invertörleri için EV şarj çözümü sunmaktadır. Goodwe HCA serisi elektrikli araç şarj cihazı, tek fazla 7 kW, 3 fazla ise 11 kW ve 22 kW güç sunmaktadır. Bilimsel ve teknolojik bir görünümde nefes alan bir ışık göstergesi. IP65 koruma derecesi hem iç mekanlarda hem de dış mekanlarda çalışmasını sağlar. Maksimum 22 kW, 400 V ve 32 ampere kadar akım desteği sunar. Elektrikli araçlar verimli şarj olur. Goodwe EV şarj cihazı, toprak hatası koruması, yıldırım koruması, aşırı gerilim ve düşük gerilim koruması gibi birden fazla koruma entegre etmiştir. Aşırı yük koruması. İletişim hakkında.
İki iletişim dongle'ım var, Wi-Fi ve Bluetooth. Telefonu al, istediğin zaman ve yerde ayarlayabilirsin.
Goodwe konut elektrikli araç şarj sistemi, PV panelleri, şebeke bağlantılı inverter veya hibrit depolama inverteri, Li-ion batarya, CT'li akıllı sayaç ve diğer ev yüklerini içerir.
EV şarj ve şebeke. Goodwe EV şarj cihazı, 3 mod var. Hızlı şarj modu. EV şarj sistemi aracı en yüksek güçle şarj eder. Gündüzleri PV ev yüklerini ve EV şarj cihazını destekler.
PV yetersizse batarya ev yüklerine ve EV şarj cihazına deşarj olur. King PV önceliği. EV şarj sistemi, PV gücünü EV şarjında öncelikli olarak kullanır. Gündüzleri PV ev yüklerini önce destekler, sonra elektrikli aracı şarj eder. Batarya ev yüklerine deşarj etmez. Elektrikli araç. Pil, EV şarj cihazına boşalmayacak. 3. Güneş paneli ve batarya. Elektrikli aracı şarj etmek amacıyla EV şarj sistemi, PV gücü ve batarya kullanacak. Goodwe EV şarj çözümü, randevu ile şarj desteği sağlamaktadır. Müşteri, ucuz elektrik zamanı ayarlayabilir. Enerji fiyatlarının yükselmesi ve besleme tarifelerinin düşmesi durumu var. Güneş çatılarının sahipleri, kendi tüketimlerini ve PV gücünün yedeklemesini maksimize etmelidir. PV ve enerji depolama sistemini elektrikli araçların şarjını da kapsayacak şekilde genişleterek yüksek derecede enerji bağımsızlığı sağlanabilir. Goodwe inverterleri ve EV şarjı ile akıllı ve yüksek verimli bir konut ekosistemi oluşturun.